Herkese merhabalar. My Name is Money kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer. Bugün sizlere gün içi seansla ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Bu vereceğim bilgiler sadece bugün içerisinde değil, önümüzdeki iki haftayı kapsayacak şekilde olacaktır. Lütfen videoya başlamadan önce hatırlatmaları yapayım. Asla burada bahsettiklerim yatırım tavsiyesi kapsamında değerlendirilmemelidir. Ve tamamen eğitiminize odaklı olarak videoyu izlerseniz hem sizin faydanız olur hem de geri dönüşleri buna göre daha olumlu alabiliriz. Diyerek dün Nasdaq'ta yaşanan bir çalkantı arkadaşlar. Ardından bizim endekste yaşananları gözlemliyoruz. üç buçuk üç arasında bir düşüş gerçekleşti. Global piyasalar tedirgin. Resesyon konuları konuşulurken bir tarafta geçen hafta Fed Powell, Fed Başkanı Powell tarafından artık faiz döneminin sona ereceği ile ilgili sinyaller verildiği ve önümüzdeki süreç içerisinde belki bir kere de yüz baz puan, belki kademeli şekilde düşürülecek olarak ama elbette nihai sonucu faizin indirimine gidileceği şeklinde bir beklenti, piyasa beklentisi oluşmuş durumda. Bunun dışında Nasdaq tarafına döndüğümüzde Nvidia'nın yaşamış olduğu problemler ve bu problemlerin ardından hem kripto piyasalar olarak hem de Nasdaq'ta diğer e, teknoloji hisseleri, özellikle yapay zeka ile ilgili olan hisseler ve kripto piyasalardaki asetler çok drastik anlamda düşüş yaşadı. Bunun etkilerini her zaman anlatıyorum. Global piyasalarda yaşanan etkiler bizim piyasaları daima etkileyecektir. Bu hep böyle oldu, böyle olmaya da devam edecek. Bunu bilerek hareket ettiğiniz takdirde kolay stratejinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bu kolay strateji nedir? Plan A, plan B, plan C şeklinde. Çünkü asla üç planınız olmadan yola adım atmayın arkadaşlar. Borsanın çok böyle harika bir yer olduğunu anlatırlar veya tam tersi borsanın berbat bir yer olduğunu anlatırlar. Siz bundan ziyade kendi deneyimlerinizi olumlamaya yönelik hareketlerde bulunmanız gerekiyor. Bu videoyu da lütfen bu bağlamda izlerseniz hem güzel böyle kişisel gelişimimize katkısı olur hem de birbirimizi daha yakından tanımış oluruz. Kanalımı daha önceden takip etmeyenler için arkadaşlar bu hatırlatmayı yapmış bulunmaktayım. Şimdi endeksle ilgili e, grafiklere bakacağız. Bir taraftan tabletimi kontrol ediyorum. İnternet bağlantı sıkıntısı yaşandığından dolayı bazen böyle ufak aksaklıklar gerçekleşebiliyor. Hazırlığımı yapmıştım halbuki. Evet. Şimdi BIST yüz grafiğinden önce bir Nasdaq'a bakalım. Nasdaq'ta durum ne? Bunu bir aktaralım. Çünkü bu elbette bizi etkileyecek. Şöyle Nasdaq'ta ilk başta tarih olarak e, Temmuz'un ikinci haftasına doğru bir büyük düşüş gerçekleştirmişti. Bu yüzde on beş nokta altmış dokuz civarlarında tepe zirve noktasından yapmış olduğu dip seviyeler. Ardından buralardan bir tepki alıp yukarı yönlü bir hareket izledik. Bu hareket on yedi bin dört yüz seviyelerinden ta on dokuz bin Neredeyse on dokuz bin dokuz yüz, neredeyse yirmi bin seviyelerine kadar yaklaştı. Şu anda bunun düzeltmesini yaşıyoruz. Yani burada kar satışları gerçekleşiyor. Haberlerle beraber de tabii ki bu kar satışları biraz hızlanmış vaziyette. Fakat şunu söyleyebilirim. E, Nasdaq'ta bir para çıkışı söz konusu. R S I ve M A C D indikatörleri hala sat pozisyonda olduğu için buradaki e, gerileme biraz daha derinleşebilir. Şu anda seansın açılmasına kırk beş dakika var. Bugün de seyretmek lazım. Çünkü hemen bizdeki etkileri gerçekleşemeyebiliyor. Buradaki üç buçuk bizde bugün sıfır nokta beş bir civarlarındaysa yarın belki o geri kalan iki buçuğunu bir şekilde tamamlayabilir. Onu da bilerek yola çıkarsanız arkadaşlar çok böyle zayiat almadan atlatabilirsiniz. Niye bunu söylüyorum? Atlatabilirsiniz diye. Çünkü burada bu kar satışlarının ardından tekrardan globalde bir yükseliş beklentim. Özellikle dört Kasım Amerika seçimlerine doğru yol aldığımız bir süreçte buradaki yükselişi özellikle büyük bir rally beklentisi içerisindeyim. Daha önce yapmış olduğu yirmi bin sekiz yüz diyeyim, yirmi bin sekiz yüzün biraz altında yapmış olduğu zirveleri tekrardan test edip hatta buranın üzerine çıkması beklentiler dahilindedir arkadaşlar. Bu neyi ifade ediyor hocam? Niye bu kadar Nasdaq konuşuyoruz? Çünkü globaldeki en büyük paraların olduğu, en büyük şirketlerin olduğu yerler bütün dünyayı buradaki para zinciri etkiliyor. Şimdi bizim BIST yüz endeksine bir dönüş yapalım. BIST yüz endeksini e, dönmeden önce diğer videolarımda biraz daha farklı bir analiz gerçekleştiriyorduk. Ne yapıyorduk? Nasdaq'tan sonra Amerikan on yıllık tahvillerine, ondan sonra dolar Türk lirası grafiklerine, daha sonra e, Bitcoin'e ve ons altına. Çünkü burada amacımız parayı kovalamaktı. Hatta dolar endeksine. Bunlarla ilgili çok fazla yorum yapmayacağım bugün. Sebebi demin bahsettiğim gibi Powell buradaki grafikleri bizlere özetledi aslında. Yani önümüzdeki süreçteki faizin indirimiyle alakalı olarak piyasa beklentileri bunun borsanın düşeceği yönünde şeklinde çok fazla yorum yapan var. Fakat burada bir anlaşmazlık var. Ekonomistler arasında da e, bir dengesizlik söz konusu. Benim düşüncemi ifade edeyim. Benim düşüncem arkadaşlar, buradaki faiz indirimi belki ilk başta biraz düzeltmeleri arttırsa da e, faydalı olacağı e, kanaatindeyim. Yani bu demin söylemiş olduğum Kasım'a doğru Ekim ayları içerisindeki ralliler. Tabii ki bu ralliler sadece borsalar olarak düşünülmemeli. Aynı zamanda kripto piyasalarda da aynı şekilde ralliler söz konusu olabilir. Şimdi bunu genel kapsamlı olarak e, bir kenara not alalım. Hızlı bir şekilde BIST yüz ve ardından bir de dolar olarak incelememiz gerekecek BIST yüz endeksini, dolar karşılığını. Şimdi BIST yüzde arkadaşlar artık daha önceden bahsettiğimiz, şimdi grafiği sizlere yansıtacağım. Daha doğrusu çevireceğim sizlere. Hatta şöyle yapalım. Çevirmekten ziyade bu grafiği daha sonra bu videonun altına eklesek daha iyi olacak.
Bir düşen eğri vardı. Onun üzerine atması gerekiyordu. Attıktan sonra elli günlük demasında, yani e, üstsel olarak iki kere hesaplanmış üstel hareketli ortalamasına temas ettikten sonra bir düzeltme yaşadı. Yani bunun üzerine atamadı. Bu nedir? Bu ana trend olarak düşünebilirsiniz. Yani buradaki trendin üzerine attığı takdirde evet, endeksteki bu düzeltme tamamlandı, yola devam ediyor şeklinde bir yorum yapabiliriz. Şu anda daha önceden kritik noktalar arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz dokuz bin altı yüz bölgesi arası. Oradaki bir iki yüz puanlık e, bir yer söz konusu. Onun altında da dokuz bin beş yüz ve dokuz bin iki yüz biraz daha büyük bir bandımız var. üç yüz puanlık. Bu bölgeler arkadaşlar hala geri gelebilecek bölgeler. Çünkü Nasdaq'taki o düzeltmenin, baskının biraz daha devam edeceğini biliyoruz. Ama buraların altı çok fazla test edileceği kanaatinde değilim. Yani piyasalarda dönen o sekiz bin küsür haberlerine ben açıkçası çok fazla itimat etmiyorum. E, buralar alım bölgeleridir. Buralar önemli seviyelerdir. Buraları iyi takip etmek gerekir. Tabii ki bir stratejiniz olursa, çünkü nihai olarak öncelikle bu toparlanmanın ardından on bin dokuz yüz, on bir bin beş yüz ve sabreden derviş krallığı olarak beni tanıyanlar iyi bilir. on üç bin altı yüz seksen sekiz seviyeleri, biraz daha net verelim böyle bu rakamları. Benim açıkçası hala beklentilerim dahilinde, hatta iki bin yirmi dört içerisindeki beklentilerim arasında devam etmektedir arkadaşlar. Buralara geldiği takdirde elbette ki doğru hisselerle, doğru portföy planlamasıyla e, iyi bir yere gelebilirsiniz. Şu anda dediğim gibi buralar bence bir fırsat. Parası olanlar için, parası olmayanlar için şöyle bir fırsat. Belki ellerinde kötü bir hisse varsa onu takas edebilir. Yani A hissesini B hissesiyle daha sağlam, çok düşmüş hisselerle takas edebilir. Biraz sektöre bakmak lazım. Sektör analizi şeklinde düşünmek lazım. Bunlarla alakalı olan tweetlerimi lütfen iyi takip edin. Çünkü sektör bazlı yorumlarım da gerçekleşiyor. Onlara göre kendinize bir yol haritası çizebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Nasdaq'ta da BIST'te de hala düşüş tam anlamıyla bitmiş olmasa da e, buralar güzel fırsat bölgelerdir. Yani kademeli bir şekilde e, burada e, hareketler söz konusu olabilir. Maliyet düşürme konusunda belki aynı yere bağlanmamak adına farklı portföyünüze yeni böyle güzel hisseler katabilirsiniz. Büyük hisseler katabilirsiniz arkadaşlar. Büyük firmalar her zaman e, olmasa da yüzde doksan olarak kendilerini toparladığında daha istikrarlı bir şekilde hareket etmektedir. E, bunlar anlatacaklarım bugün. Umarım beğenmişsinizdir video içeriğini. Bundan sonra böyle videoları e, daha sık yapmak niyetindeyim. Fakat dediğim gibi hem seyahatlerimin, işlerimin e, dolayısıyla e, hem de birazcık motivasyon kırıklığıyla alakalı olarak e, maalesef bunların devamlılığını getiremiyorum. Bir önceki videomuz hala altmış sekiz izlenmiş ama o altmış sekiz kişi her zaman mesajlarıyla e, bana ulaşarak hem teşekkürlerini iletiyorlar hem de dualarını eksik etmiyorlar sağ olsunlar. Ben de onlara çok selamlar buradan e, söylemek istiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun.